Herkese merhaba. Bugün bizim pazarımız var. Bakalım Azra pazarda ne maceralar yapacak? Azra ve Minişko pazar gezmesinde. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Pazar esnafını selamlıyoruz. Evet, merhaba pazar. Azra pazarda. Evet. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel çiçekler var pazarda. Meyveler, sebzeler var. Kemerin içine koyalım değil mi arkadaşlar? Sonra düşüyor. Çiçeklere dikkat et. Ha, kucağımıza aldık. Tamam. Harika. <laughs> Artık Miniş kucakta geziyor sevgili arkadaşlar.
Daha iyi.
Merhaba pazar. Hello. Hop yapmasan. Evet. Azracık kalabalığın arasında yürüyor. Var ne güzel şeyler var ya. Bonibonlar.
Annemle, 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 annem. Ben arabaya
Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler var. Geziyoruz, bakıyoruz. Arkadaşlar, Azra'nın pazar yemek keyfi. Sıcak mı? Üfle lütfen. Üfle anneciğim.
Çarşamba günü pazarı çıkıyor mu?